Bir boyutlu dalga denkleminin değişkenlerine ayrılabilir çözümleri. Şimdi dalga denklemimiz neydi? U T T eksi C kare U X X eşittir sıfır. Homojen olan denklem, değil mi? Buradan x'in sınırları sıfır küçüktür x küçüktür a aralığında. Tabi buradan t büyük sıfır. Sonra u x sıfır eşittir fx, u t x sıfır eşittir gx'e, U sıfır t eşittir U A T, o da eşittir sıfır. Evet, başlangıç değer problemimiz bu. Şimdi değişkenlerin ayrılabilir denklemin genel hali budur. Genellikle sorular size bu şekilde verilir. Buradan sıfır küçük eşit x küçük eşit a aralığında, tabi sınırlarda yazmayı unutmayalım. Küçük eşit a. Şimdi başlangıç, başlangıç, sınır, değer, başlangıç, sınır değer probleminin çözümü şu şekildedir. Şimdi bu bize verilen başlangıç sınır değer problemi. Bize soruda bu şekilde verilir. Peki biz bunu nasıl çözeriz? Çözümü şudur. Rengimi değiştireyim. U X T U X T eşittir. Toplam n birden sonsuza sinüs n pi yazamadım. Sinüs n pi x bölü a. Şimdi tekrar parantez. A n kosinüs <clears throat> pardon, kosinüs n pi c t bölü a artı b n sinüs n pi c t bölü a. Bu denklemimizin çözüm çözümüdür yani. Şimdi gelelim buradan A N, B N nedir? Bunlara karar vermeye. A N nedir? A N'i arkadaşlar şu şekilde buluruz.
iki bölü A integral sıfırdan A'ya fx çarpı sinüs n px bölü A dx. Yine benzer şekilde B n'i de bulacağız. Bir A n'imiz var, bir B n'imiz var. Buradan B n dediğimiz elemansa iki bölü n P C sıfırdan A'ya Gx çarpı sinüs n px bölü A dx. Tamam mı? Buradan A n'i B n'i bulduktan sonra şu U X T eşitliğinde U X T eşittir toplam n birden sonsuza diye başladığımız ifadede yerine yazmamız gerekecek. Şimdi bununla ilgili bir örnek soru çözümü yapalım. Örneğimiz şu şekilde verilsin mesela. Örnek diyelim. U T T eksi C kare U X X eşittir sıfıra. Buradan U X sıfır U X sıfır eşittir X olsun. U T pardon U T X sıfır eşittir bir olsun. U sıfır T eşittir U A T eşittir sıfır. Tabi buradan sınırlarımızı da yazmayı unutmayalım. sıfır küçüktür x küçüktür a aralığında. Burada da sıfır küçük eşit x küçük eşittir a, sıfır küçük eşit x küçük eşittir a ve t büyüktür eşittir sıfır. Başlangıç, sınır, değer, sınır değer problemini çözünüz. Çözelim. Şöyle bir tık daha kaydırayım. Hı. Gelelim şimdi verilenler kimmiş, neymiş? Önce denklemimizin genel halini bir yazalım. U X T eşittir toplam n birden sonsuza, n birden sonsuza sinüs n px bölü a. Sonra büyük parantez a n kosinüs n Pi C T bölü A artı B N sinüs N pi C T bölü A'dır. Buradan A N eşittir iki bölü A sıfırdan A'ya fx sinüs npx bölü A dx. B N dediğimiz arkadaş iki bölü N P C sıfırdan A'ya gx çarpı sinüs sinüs şurada ilk güzel yazalım. Sinüs npx bölü A dx. Şimdi fx nedir buradan? Fx dediğimiz x, gx dediğimde birdir değil mi? Bakın soruda tekrar şöyle göstereyim. Bakın. Fx dediğim ux sıfır, gx dediğimde ut x sıfır olan. Yani fx x, gx de bire eşit. Gelelim şimdi A n'i, B n'i bir bulmaya. Tekrar şuradan başka bir renk seçeyim. A N eşittir iki bölü A sıfırdan A'ya fx nedir? X çarpı sinüs npx bölü A dx. Burada kısmi integrasyon uygularız. Daha pratik yolu ise şudur bunu çözmenin. Sinüs npx bölü A. Şimdi bu tarafın türevi, bu tarafınsa integrali alınır. Şimdi x'in türevi nedir? birdir. Buranın integrali ise eksi a bölü np çarpı kosinüs npx bölü a. Buranın türevi sıfırdır. Buranın ise eksi a kare bölü n kare pi kare çarpı sinüs npx bölü a. İşaretleri sırayla artı, eksi, artı. Şu şekilde çapraz çarpıyorum. Şimdi eşittir iki bölü a'yı yazdık. Bakıyorum a bölü np ortak mı? Evet. A bölü şey özür diliyorum. Aynen a bölü np. A bölü np parantezini alırsam. Buradan ne gelir? Eksi x çarpı kosinüs npx bölü a artı a bölü np Sinüs npx bölü a. İntegral sınırlarım sıfırdan a'ya. Devam edelim. Rengimi değiştiriyorum. Şu a'lar birbirini bir götürsün. Şimdi x gördüğüm yere a yazarsam iki bölü np. Buradan ne geldi? Eksi a çarpı. Bakın a yazdığım zaman şurası kosinüs np a bölü a'dan şu a'lar gitti mi? Kosinüsün np katları eksi bir üzeri n'dir. Bakın sinüsün np katları kalır. Yani şurada eksi birin katları. Hatta şöyle diyeyim. Kosinüs np eşittir nedir? Eksi bir, bir, eksi bir böyle gider değil mi? Yani n yerine sıfır yazdığınız zaman bir, bir yazdığınız zaman eksi bir, iki yazdığınız zaman bir. O yüzden kosinüsün np katları eksi bir üzeri n'dir. Burayı da tekrar sileyim. Eksi bir üzeri n artı. Bakın sinüsün np katları ise sıfırdır yani. Şurası sıfır olacaktır. Neden? Sinüsün np katları. Sinüs pi sıfır, iki pi sıfır, üç pi sıfır. Yani sinüsün n katları hep sıfır olacağından ötürü oradan da sıfır gelecektir. sıfır yazdığım zaman zaten şuradaki x yeri var ya, şuradaki x, burası da zaten sıfır olacak. Sinüsün sıfırı zaten sıfır. O yüzden yazmama gerek bile yok. Bu şekilde kalır. Şöyle. Bu bulduğumuz A n'dir. Gelelim şimdi B n'i bulmaya. B n neydi? iki bölü N P C sıfırdan A'ya G X. G X nedir? bir çarpı sinüs N P X bölü A dx. O da eşittir iki bölü N P C. Açalım parantez. Sinüsün integrali eksi kosinüstür. İçinin türevi ise e, özür diliyorum. İçindeki ifadenin türevini bölü olarak atarız. Yani onu da ters çevirip çarparsak ne gelir? Eksi A bölü N P kosinüs N P X bölü A gelir. Sıfırdan A'ya eşittir. iki bölü N P C eksi A bölü N P kosinüs N P A bölü A eksi sıfır yazarsam Tekrar eksi a bölü np kosinüs sıfır nedir? birdir. Gelelim şimdi bunların ne olduğuna. Bakın şu a'lar bir gitsin mi? Şu rengimi değiştireyim öyle gitsin. Bakın şu a'lar gitti mi? Gitti. Ne kaldı? Kosinüs np. Kosinüsün np katları neydi? Eksi bir üzeri n'di. Tamam mı? Bakın tekrar söylüyorum. Kosinüsün np katları sırayla verin. bir verin kosinüs pi nedir? Eksi bir. iki verseniz kosinüs iki pi nedir? birdir. üç pi eksi bir. dört pi bir. Sürekli eksi bir artı bir gideceğinden ötürü n'in kuvvetlerine göre eksi bir ya da artı birdir. O yüzden buradan ne geldi? Eksi bir üzeri n'dir. Şimdi a bölü np. Tekrar dışarıya gönderelim. iki bölü npc. Bir burada var, bir burada var. Yani ne olur? Eksi a bölü np parantezini alırsam tekrardan eksi bir üzeri n eksi bir. Bunu da düzenlersek eksi iki a bölü n kare pi kare c parantez eksi bir üzeri n eksi bir. Bu şekilde bırakalım mı? İstiyorsanız şu eksi iki a'nın önündeki eksiyi içeriye dağıtırsak iki bölü n kare pi kare c eksi bir üzeri n artı bir olur. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir. Şimdi eksi eksi yani eksi bir ile eksi bir üstleri toplarsak birinde n diğerinde bir var. O yüzden n artı bir olur. Artı bir. Bu bulduğumuz nedir? B n'dir. Şimdi götürüp bunları yerlerine sırayla yazalım. U X T eşittir toplam n birden sonsuza sinüs npx bölü a. Açıyorum. A N. A N neydi? iki bölü N P. Evet. iki bölü N P. Hatta şu eksiği de atsaydık olur muydu? Olurmuş. Neyse biz nasıl yazdıysak öyle bırakalım. iki bölü N P çarpı eksi a çarpı eksi bir üzeri n. Ee, şöyle eksi a çarpı eksi bir üzeri n çarpı kosinüs n p c t bölü a artı b n nedir? iki bölü iki a bölü n kare pi kare c parantez eksi bir üzeri n artı bir Eksi bir üzeri n artı bir artı bir. Tekrar kapa parantez çarpı sinüs n pi c t bölü a'dır. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Şurası işte. Biraz kaydırmışız yukarı doğru. Şurası. Sonucumuz budur. Tamam mıdır? Bu şekilde bulunuyor. Başka bir örnek daha yapalım. Yine ikinci örnek. U T T eksi dört U X X buradan sıfır küçük x küçük iki aralığında. Buradan U X sıfır U X sıfır eşittir iki x artı bir olsun. U T X sıfır eşittir sıfır olsun. U sıfır T eşittir U iki T, o da eşittir sıfır. Tabi buradan sıfır küçük eşittir x ile iki aralığında t büyük eşit sıfır. Başlangıç sınır değer problemini çözünüz. Bakın dikkat edin. Bu sefer U T T eksi c kare yerine ne var? dört. O halde buradan c'miz iki. Fx dediğimiz arkadaş iki x artı bir. Gx dediğimiz arkadaş sıfır. Ondan sonra a dediğimiz arkadaş da iki. Bakın sıfırdan a'ya demiştik ya. Bakın bu sefer a dediğimiz de ikidir. Şu sınırlar sıfır iki aralığındaki x'in. Şimdi gelin bunları bulalım sırayla. U X T eşittir. Toplam n birden sonsuza sinüs n pi x bölü a a n çarpı kosinüs n pi c t bölü a artı b n sinüs n pi c t bölü a. Değil mi? A n neydi? iki bölü a integral sıfırdan a'ya fx çarpı sinüs n pi x bölü a dx.
Buradan yani A N eşittir iki bölü iki integral sıfırdan ikiye. Fx dediğimiz arkadaş nedir? iki x artı bir çarpı sinüs n px bölü a dediğimiz şey iki idi. Dx. O da eşittir. Şu ikiler birbirini götürsün. Yine burada polinom ve trigonometrik bir ifade var. Buranın integralini nasıl alıyorduk? Sinüs n px bölü iki. Buranın türevi bu tarafında integrali. Eksi iki bölü np kosinüs npx bölü iki. sıfır. Eksi dört bölü n kare pi kare sinüs npx bölü iki. İşaretleri artı, eksi, artı. Şöyle çapraz çarpıyorum. Eşittirimi çekiyorum. Ne parantezini alıyoruz burada tabii ki de. Bakıyorum. Eksi iki bölü np. Ortak mı? Evet. Eksi iki bölü np parantezinde iki x artı bir çarpı kosinüs npx bölü iki. Ondan sonra eksi iki parantezinde eksi iki bölü np parantezinde çarpı sinüs n px bölü iki. Sınırlarım sıfırdan ikiye. Eşittir eksi iki bölü np. iki koyarsam iki kere iki dört, bir daha beş çarpı bakın kosinüs np iki bölü iki. Yani burada yine kosinüsün np katları yani eksi bir üzeri n olur. Değil mi? Bakın x yerine iki yazdığım zaman kosinüs np. Kosinüsün np katları eksi birin n'inci kuvveti yani bir eksi bir bir artı bir diye gider. Burada ise yine sinüs np iki bölü ikiden sinüs np olacağından ötürü burası da direkt olarak sıfır olacaktır. Buraya sıfır yazarsam eksi e, bir, evet bir. sıfır yazarsam buraya sinüs sıfır zaten sıfırdır. Kapıyorum parantezi. Bu eksiği içeriye dağıtırsam iki bölü np parantezinde beş üzeri eksi bir üzeri n artı bir artı bir. Bu bulduğumuz arkadaş A N'dir. Gelelim şimdi B N'i bulmaya. B N dediğimizde iki bölü N P C.
İntegral sıfırdan a'ya gx gx sinüs npx bölü a dx. O da eşittir iki bölü np, c'miz neydi? iki idi. İntegral sıfırdan ikiye gx dediğimiz arkadaş sıfır değil miydi? sıfır çarpı sinüs npx bölü iki dx. Arkadaşlar, şurası direkt sıfır olduğu için sıfırın belirli integralinin sonucu direkt sıfırdır. Yani buradan bn direkt sıfırdır. İstiyorsanız açın çözün. Sıfırın integrali nedir? C'dir. E, sınırları yerine koyduğunuz zaman artı c eksi c çıkacak. Sonuç sıfır olacaktır. Bn'i de sıfır bulduktan sonra gelin şimdi asıl sonucumuzu yazmaya. Buradan rengimi tekrar değiştiriyorum. U X T eşittir toplam U X T eşittir toplam n birden sonsuza sinüs n pi x bölü iki parantez A N. A N dediğimiz arkadaş neydi? Şurada bir yerdeydi. Ha. iki bölü N P. Bakın A N burada işte. iki bölü N P tekrar bir parantez daha. beş çarpı eksi bir üzeri n artı bir artı bir, kapıyorum parantezi. B N zaten sıfır olduğu için direkt sıfır yazmama gerek yok. Bu ifadeyi bu şekilde bırakıyor muyuz? Evet, bırakıyoruz. Sonucumuz budur arkadaşlar.